Merhabalar, Doktorclub üyelerine saygıyla selamlıyorum. Marmara Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü olarak kendi kaynaklarımızla TÜBİTAK ve Marmara Üniversitesi BAP biriminden destek alarak teknolojik rehabilitasyon alanında güncel, yenilikçi, insan dostu, çevreci ve düşük maliyetli ürünler geliştirmeye devam eden bir bölümümüz. Rehabilitasyon teknolojileri alanında geliştirdiğimiz ürünler, rehabilitasyona ihtiyaç duyan bireylerin daha objektif, güvenilir bir şekilde değerlendirilmelerine, tedavilerine katkı sunmayı amaçlamaktadır. Aynı zamanda etkin kullanımları halinde zamandan ve enerjiden tasarruf edilmesine ve en önemlisi de rehabilitasyon için harcanan sağlık giderlerinin maliyetlerinin düşürülmesine katkıda bulunmasını ummaktayız. Rehabilitasyon alanında kliniklerde, üniversitelerde, araştırma merkezlerinde yer alacak bu tür teknolojik ürünlerle sağlık ve eğitim alanında daha gelişmiş çalışmalar yapılması ya da uygulamalar yapılması mümkün olacaktır diye umuyoruz. Gelen kliniklerde gerekse üniversite bünyelerinde bu ürünlerin kullanımıyla yapılmış olan araştırmalar sayesinde de ulusal ve uluslararası literatüre katkıda bulunmayı umuyoruz. Nitekim yayınlarımız mevcut. Üniversitelerin ilgili birimlerindeki lisans ve lisansüstü eğitim alan öğrencilerin de akademik gelişimlerini destekleyen, uluslararası eğitim kalitemizin artmasına yardımcı olan, değer katan çalışmalardır. Uluslararası kaynaklarımızla ulusal kaynaklarımızla geliştirdiğimiz ürünler yurt dışına üretilen muadillerine göre çok daha düşük maliyetle gelişmişlerdir. İlave avantajları mevcuttur. Piyasada yer alan birçok ürüne göre teknolojik yönleri, objektif ölçüm yöntemleri, tedavi modelleri bakımından farklı ve üstün oldukları, maliyet bakımından son derece hesaplı oldukları ve gelişen birçok ürüne göre de daha kolay ulaşılabilir nitelikte olduklarını biliyoruz. Bu sayede geliştirdiğimiz ürünler hem ülkemizin hem de diğer pek çok ülkenin teknolojik rehabilitasyon ürünlerine olan ihtiyacını önemli bir kısımda karşılayacak niteliktedir. Yine bu ürünlerle dışa bağımlılığın azalacağını ve ülke ekonomisine de katkı sağlanacağını umuyoruz. Geliştirdiğimiz ürünlerin bazılarının patent aşaması tamamlanmıştır, endüstrileşme süreci tamamlanmıştır. Bazılarının patent süreci devam etmektedir. Geliştirdiğimiz bazı ürünlerin yine sanayi iş ortaklarıyla yurt içinde yurt dışında pazarlarının oluşturulması sağlanmıştır. Böylece geliştirdiğimiz ürünlerin uluslararası alanda da önemli bir yer edinmesine sağlayacağını düşünüyoruz. Ben emeği geçen tüm akademisyenlerimize ve lisans ve lisansüstü öğrencilerimize bunları proje ile başlayıp ama sona erdiren, yayına dönüştüren, patent aşamasını takip eden, seri gelişimleriyle, seri üretimleriyle ilgili çabalarını aralıksız sürdüren tüm akademisyenlerimize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Teşekkür ediyorum.